Mehmet Tezkan, Halk T V nokta com nokta T R. Bir buçuk milyon vatansız Suriyeli çocuk var. Esad gitti, diktatör devrildi, hadi artık herkes evli evine, köylü köyüne diyorlar ama bu iş o kadar kolay değil. Mesele çok ama çok derin. on üç yıldır bu topraklarda yaşıyorlar. Kimi iş buldu, çalıştı, kazandı, kimi küçük çaplı iş yeri kurdu, kimi lokanta açtı, kimi ticarete soyundu, kimi yatırım yaptı, iş insanı oldu. Bu insanların ülkelerine dönmeleri kolay değil. Düzenini kuramayanlar, dikiş tutturamayanlar dönecektir. Özellikle Şam'dan, Lazkiye'den kaçıp gelenler. Çünkü oraları yıkıma uğramadı. Binalar ayakta. Hayatın normal akışı sekteye uğramadı. Şimdi diyecekler ki Halep'te, diğer kentlerde çok uzun sürmez toparlanır. İnsanın vatanı gibisi yoktur. Gurbette yaşamak zordur. Doğru. Doğru ama ya vatansız olanlar ne olacak? Devletin resmi kayıtlarına göre sıfır dört yaş grubu arasında dört yüz yirmi beş bin bebek var. Türkiye'de doğan ama vatandaş sayılmayan, geçici kimlik numarası verilen. Arap oldukları kesin de hangi ülkenin vatandaşı oldukları şimdilik belli değil. Onlar daha hayatın farkında olmadıkları için anne babaları geldikleri topraklara götürürlerse sorun olmaz. beş dokuz yaş arasında beş yüz yirmi sekiz bin çocuk var. Okul çağında bu topraklarda doğmuşlar, bu topraklarda büyümüşler, bu topraklarda okula başlamışlar. sekiz yaşında, dokuz yaşlarındalar ama Suriye neresi bilmiyor, memleket olarak Kilis'i bellemişler, Antalya'yı bellemişler, Fatih'i bellemişler. on on dört yaş aralığında üç yüz elli yedi bin çocuk geçici koruma statüsü altında. Büyük ihtimalle birçoğu bu topraklarda doğmuştur. Onlar da vatan olarak bu toprakları biliyor. Suriye'yi tanımıyor. Şam, Hama, Humus, Halep onlar için bir anlam ifade etmiyor. Gelelim en zor yaş grubuna. on beş on sekiz yaş aralığında iki yüz otuz sekiz bin genç var. En küçüğü üç yaşında, en büyüğü beş yaşında Türkiye'ye gelmiş. Gençliklerini Türkiye'de yaşıyorlar. Hayatı, dünyayı Türkiye üzerinden tanımışlar. Suriye onlar için yıkık dökük bir ülke. Türkiye cennet. O gençler dönmek ister mi? O gençlerin psikolojisini anlamaya çalışalım. Esad'ın devrilmesine üzülmüşler midir, sevinmişler midir? Gençliklerini İstanbul'da mı yaşamak isterler yoksa Suriye'nin herhangi bir ilinde, ilçesinde, köyünde mi? Yabana atmamamız, psikolojilerini iyi anlamamız, tercihleri nedeniyle kınamamamız gereken bir yaş grubu daha var. on dokuz yirmi dört yaş arasında genç sayısı üç yüz yirmi dört bin. Büyük çoğunluğu kaçıp geldiği evini, mahallesini, köyünü biliyor, hatırlıyor. Birçoğunun çocukluk anıları var hala hafızalarında. Ama on yıldır, on üç yıldır buradalar. sekiz yaşında çocuk gelmiş, yirmi yaşında delikanlı olmuş, on yaşında gelmiş, yirmi dört yaşında işi gücü olan bir genç olmuş. Üstelik evlenmiş, üstelik bebeği olmuş. Döner mi? Bu iş o kadar kolay değil demem bundan.
Milli Eğitim Bakanı cevap vermez ama yine de sorayım. beş on sekiz yaş aralığında bir milyon yüz yirmi üç bin Suriyeli genç var. Kaçı ilkokulda, kaçı orta öğretimde, kaçı Türk okullarına gidiyor, kaçı için özel Arapça ders veren dershaneler açıldı. Meselenin can damarı burası. Hadi gidin demekle kimse kolay kolay gitmez gidemez. Çocuklar, gençler direnir.